Kantinci Perihan abla çok anlayışlı birisi. Canım pişmaniye çekmişti. Ancak param eksikti. Kantinci Perihan abla yarın getirirsin diye pişmaniyeyi bana verdi. Kantinci ablayı çok seviyorum. Perihan ablam benim için biricik. Onun güvenini boşa çıkarmayıp pişmaniyenin parasını hemen yarın Perşembe günü getireceğim. Aa, merhaba arkadaşlar, sizi fark etmedim. Başımdan geçen bir olayı söylenip duruyordum. Duydunuz mu? O halde kendimi size tanıtayım. Benim adım Peri Bacaları İlkokulu'na gidiyorum. İnsanların birbirine güvenmesi ne kadar güzel bir şey değil mi? Tabii insanların güvenini boşa çıkarmamak gerekir. Hazır karşılaşmışken içinde P harfi olan kelimeler söyleyeyim de beni iyice öğrenin. Tamam mı? Hazır mısınız? O halde kelimeleri sıralıyorum. Pil, pilot, perde, kitap, pencere, pantolon. Sizler de içinde P harfi olan kelimeler bulup söylemeyi unutmayın. Şimdi bu pişmaniyeyi dökmeden nasıl yiyeceğim? Bir de arkadaşlarıma nasıl paylaştıracağım? Bunları düşünmeliyim. Arkadaşlarım elimde pişmaniyeyi görürse beni perişan ederler, anlıyor musunuz? Hepsi almak ister. Hı? Şu gelenler arkadaşlarım mı? Hayır, olamaz. Arkadaşlar koşmayın, koşmayın, pişman olursunuz. Parayla değil, sırayla. Allah, beni dinlemiyorlar. Hoşça kalın, görüşürüz arkadaşlar. Şimdi canımı kurtarmalıyım. Pişmaniye aldığıma pişman oldum.